Günaydın. Şu anda kuzenimin evindeyim. Kuzenimin kedisi Latte doğum yaptı. Yavruların evden ayrılmadan önceki son günü, o yüzden ben de görmeye geldim. Bu nasıl bir tatlılık ya Rabbim? Avuç kadar. Şu kadarcık. Kendi sesimden iğrendim.
Herkese merhaba. <laughs> Şu anda Görkem Karman'ın vloglarından birini izliyorsunuz. Birazdan çok çılgın bir alışverişe başlayacağız. Bizle birlikte kalın.
Fırça ölmüş.
<laughs> Ablamla konuşurken ben.
Şimdi eve geldik. Bana Bioderma'dan bir tane kutu gelmiş. Bu arada şu ana kadar vlog çekmememin Kıbrıs vlogundan itibaren sebebi vlog kameramın bozulmuş olması. Yani aslında ben şu an ekrandan baktığım zaman çok net görüyorum her şeyi. Bilgisayara aktarınca da çok net oluyor. Ama düzenleme programından çıkış aldığım zaman ve YouTube'a yüklediğim zaman görüntü kalitesi düşüyor. Bu sadece bu kameraya özel bir durumu. Onu da tam kestiremedim. Eğer bu vlogda bulanık olursa önümüzdeki hafta, hatta bu hafta bitmeden hemen yeni bir kamera alacağım. Bir sonraki vlogumu onunla çekip yükleyeceğim. Bakalım nasıl olacak görüntü. Şu an ben de kestiremiyorum. Odamı göstermek istiyorum. Herkes oda turu oda turu diyor ama şu an odasının halini bir görseniz.
Yani şu anki ruh halimi yansıtıyor çünkü yarın okul var.
Ay İzzettin.
Ve
Üzümün yeni uyku yeri benim odamdaki bu pembe koltuk. Günlerdir, hatta haftalardır burada uyuyor. <laughs> Günaydın. Saat 8 olmuş. Ben uyuyakalmışım. Başım inanılmaz ağrıyordu. Herhalde havadan dolayı. Bu akşam Güneş'in Kızları var. Yaz sezonunda en sevdiğim iki diziden bir tanesi. Bu yaz ilk defa yaz dizilerini izledim. Çünkü bence çok başarılı, çok başarılıydılar. İlki Kiralık Aşk, ikincisi Güneş'in Kızları. İnanılmaz güzel bence. Üçüncüsü de Kalbim Ege'de Kaldı. Bu arada makyaj masamın yeni düzeniyle ilgili bir video yapmak istiyorum. Siz de isterseniz lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Uyumadan önce bu sabahtan çektiğim klipleri bilgisayara aktarıp biraz düzenlemeye başladım. Buraya aktardım. Ben iMovie kullanıyorum bu arada. Sürekli soruluyor bana ama ben zaten her videomun altında bilgi kutucuğunda mutlaka kullandığım kamerayı, düzenleme programımı, her şeyimi, hatta o videoda tırnağımda hangi oje var onu bile yazıyorum. Al bakalım.
Aslında çok büyüdü. 1,5 yaşını geçiyor ama hala bebek gibi. Ay. Bir yandan da mırlıyor yalnız. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu an ünlü oluyor Ersin. Bir dakika.
Annem sıkıldı. Şu anda buyaka AVM'deyiz.
Niye sesini titriyor? Heyecanlandı. Konuşamadım.
Eğer siz de daha net videolar istiyorsanız lütfen <laughs> kanalıma abone olup <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Geç dalganı.
Altına da yorum bırakın lütfen. Şey çıkardın, ses çıkardın.
Ha, geviş getirdim. Ablanla doğru konuş. Terbiyesiz.
Ay.
Ay tamam dur devam et.